Merhaba, Çilingir ekibinden Zafer Usta. Bugün müşterimizin kapısına Ütopik R modelini takacağız. Sistem hem şifreyle hem telefonla uzaktan erişimle açılan anahtarlı model. Montaja başladıktan sonra videomuza devam edeceğiz. Kutunun içinden bir adet tuş takımı, garanti belgesi, beş adet anahtar, motorlu barel, şarj aleti çıkmaktadır. Bu isteğe bağlı bu parmak izi de çıkabilir müşterimiz için. Hem parmak izi hem kumanda da isteyen oluyor. Ee, Özgür Bey bugün sadece şifreli sistem istedi. Şu anda montaj için motorlu kilidimizi takıyoruz. Kurulumu kolay, kullanışı kolay. Göbeğin vidasını sıktı usta. Şu an tek turlu. İkinci tur. Şu an tur modunu ayarlayacağız. Videomuzu takip etmeye devam. Şu an cihazımızı kurduk. Manuel olarak buradan açıyoruz. Şu an açıldı. Aynı zamanda cep telefonuyla sistemimizi açacağız. Önce kilitledik. Daha sonrasında açma butonuna basıyoruz. Şarj bitimini buradan görebiliyorsunuz telefonumuzdan. Şarj olma yeri de şurası. Cihazımız aynı zamanda tek kullanım kodla da açılabiliyor. Diyelim ki yazlıktasınız. Evinize biri geldi. Evi kontrol edecek. Keypad üzerinden ziyaretçiye kod gönderiyoruz. Bu kod sayesinde ziyaretçi kodu giriyor. Şu an şifremizi gireceğiz panelden. Kapımız açılıyor. Bu şifreye süre verebiliyorsunuz. Giriş çıkış saatleri verebiliyorsunuz. Buradan istediğiniz gibi. Şu an Özgür Bey kapımızı deneyecek. Buyurun Özgür Bey.
Kapımız açıldı. Özgür Bey'in iki dairesine de bu montajı yaptık. Güle güle kullanın Özgür Bey.
Teşekkürler.
Sağ olun. Kapımızı kilitleyeceğiz Özgür Bey. Kapımız kilitliyor. üç tur. Kapıya geldik. Özgür Bey şifreyle kapımızı açacak. Güle güle kullanın Özgür Bey.
Teşekkürler.
Bizi takip etmeye devam edin.